Ben tuşuna basmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve aşağıdaki zile basmayı unutmayın arkadaşlar. Merhaba. Ha, bugün ayın yirmi üçü.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben şu an çocukların bayramını kutluyorum.
Evet arkadaşlar, e, bugün yirmi üç Nisan.
Evet.
Bütün çocukların çocuk bayramı kutlu olsun, değil mi Mert?
Evet bak ben bir sürü ot yapmışım.
Ot mu yaptın? Evet, nereye gidiyor Mert?
Bak bugün e, şurada işte jelibon alacak bana anne bana.
<laughs> Jelibon alacak anne Mert'e. Bir de bakacağız bakalım güzel etkinlikler varsa.
Bak. Bak burada bir tane de kocalar.
Kozalak.
Kozalak. Bak bir tane daha. Neden bunları buraya atıyorlar?
Onlar ağaçlardan düşüyor. Bak Mert ağaçlara.
Evet.
Görüyor musun?
Hı hı.
Bunlar ağaçlardan düşüyor. Onları kimse buraya koymuyor.
Hı.
Hadi o zaman biz gidelim arkadaşlar. Biz e, A V M'ye gideceğiz.
Sincap olabilir. Sincap kocalarları böyle atar kafası da kafası da.
Sincaplar mı?
Evet.
Evet. Evet, biz A V M'ye gidiyoruz. Eğer bir etkinlik varsa e, Mert için, yani çocuklar için.
Hı hı. Evet arkadaşlar, size çocuk bayramı.
Çocuk bayramı. Çocuk bayramımız kutlu olsun diyeceğim.
Evet bak burada galiba üzüm büyüyor.
Üzüm değil onlar Mert. Hadi o zaman biz ilerleyelim.
Evet.
Sonra e, tekrar görüşürüz değil mi arkadaşlarla?
Evet arkadaşlar bakın.
<laughs> Evet arkadaşlar, Mert şöyle buz bir dondurma aldı.
Bak şurası mor, şurası yeşilli, şurası pembe, şurası turuncu.
Hangi rengini yedin? Mor mu vardı orada?
Bak mor, tu, mor yedim, turuncu yedim, şey moru yedim, yeşil yedim. Şimdi mor, kırmızıyı bitiriyorum.
Ama arkadaşlar siz bu dondurmayı almayın. Çünkü Mert hiç iyi yapmadı bu dondurma. Gördüğünüz gibi bu her tarafı buz bunun arkadaşlar. Siz böyle dondurma yemeyin.
Evet ben bir de küçücük küçücük sivri şeyleri, pat pat şeyleri vardı.
Ya ya dedim ben sana alma diye onu.
Bak.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir de Mert jelibonunu gösterecek size. Şöyle dinozorlu.
Dinozor, burada dinozor jelibonlar var. Bu dinozor bak.
Evet arkadaşlar, şöyle. Burada şöyle küçük küçük dinozorlar var.
Hı hı.
Dinozorlu jelibon.
Mor ve burada şu sarıda ne yazıyor?
Dinozor yazıyor.
Burada kırmızıda voleybol değil mi?
Haribo yazıyor. Evet. Hadi biz gidelim o zaman.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, Galatasaraylı. Al şöyle tut. Galatasaraylı dinozor çıktı. <laughs> Değil mi?
Hı?
Şöyle arkadaşlar çok şirinler.
Lan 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 lan.
Değil mi?
Lan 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 senin telefonu yemiş bu değil mi?
<laughs> Evet. Hadi bakalım biz hala gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz şu an köprüdeyiz.
Bak.
Gel bakalım.
Evet.
Arkadaşlara şöyle göstereyim. Çok yaklaşma. Şöyle arkadaşlar, burası çok yüksek.
Telefon Buraya düşebilir.
Nasıl?
Telefonu bırakırsan buraya düşebilir ve kırılabilir.
Evet.
Bakın. Burada.
Bakın arkadaşlar bizim gideceğimiz yer orası ama e, güneşten görünüyor mu bilmiyorum. Şurada Vega yazıyor. Biz Mert'le oraya gidiyoruz. Çok az bir yolumuz var.
Bak. Kafası gitti bunun.
Kafası mı gitti?
Evet, kafası.
Gel bakalım, buradan bakmak ister misin? Gel. Gel, korkma gel. Çok yaklaşma ama buradan bakabilirsin. Burası çok esiyor arkadaşlar, değil mi Mert?
Özellikle ve çok iyi kalpli yeni arkadaşlarla tanışabilirsiniz. Şimdi size biraz Şarkılı Orman'daki dostlarımızı anlatalım. Ne dersiniz? Onları tanımak istersiniz değil mi?
Heh, tamam, başlıyorum. Şarkılı orman sakinleri oldukça kalabalıktır. Hepsinin birbirinden farklı özellikleri vardır. Mesela dostlarımızdan birinin ismi Kiki.
Sen sok, ben niye sokayım?
İşte.
Hadi bakalım. Arkadaşlar orada düğmesi var. Bak parmağın varken şey yapmıyor Mert, titremiyor. Dur bak. Bir daha koyalım. Güçlü bas. Şimdi bas bakalım. Bak şimdi yaptım. Ha. Evet arkadaşlar orada düğmesi var. Basınca böyle titriyor ağzı. Bir de ses çıkartıyor değil mi?
Bak.
Bunda var mı düğmesi?
Var
Onun da var ama onun pili yok sanırım. Bak bu çalışmıyor.
Baba.
Evet.
Timsah. Bak.
Bak Mert, sende, sendeki araba.
Bak baba uçabiliyor. Evet.
Bak sende bu arabadan var.
Bak hani uçabiliyor araba.
Ha, kanatları da var.
Ay şunu alalım mı? Çok güzel ya. Bakın bir, iki.
Bak bakayım hangi, bak bu da polis arabasıymış.
Evet bakın şimdi. Bak.
Mert. Mert bak kocaman Batman arabası Mert. Uuu, Mert bu çok güzel. Bak. Sen ne yapıyorsun? Gel bakalım. Şöyle de göstereyim. Oo, bunlar çok güzel Mert bak. O ne? Oo, maşinka. Gel bakalım.
Bak. Bak. Ama kızlar
Onu yerine alsana. Legolar. Evet.
Bakın arkadaşlar.
Hmm, senin sepetinden Mert.
Bak.
Orada da mı Lego var Mert?
Evet. Bak. Şimdi bu ne? Bak.
Bak senin trenine benziyor bu.
Evet.
Değil mi?
Evet. Bak.
Evet.
Hı.
Arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Gerçek gibiler ya. Özellikle şurada kediler var.
Bakın.
Değil mi?
Evet, size bir sürprizim var.
Gerçek gibi duruyorlar. Çok şirinler.
Da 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 da.
Da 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 dam. Evet arkadaşlar, Mert iki tane balon aldı.
Bir tane beyaz, bir tane de turuncu değil mi?
Evet. Şurada tavşanlar var. Çok şirinler değil mi?
Şurayı bir yere asayım da dursunlar.
Hadi gel bakalım. Evet arkadaşlar, Mert şimdi yemek yiyor. Evet arkadaşlar, Mert'in bir tane balonu patladı maalesef. Mert çok üzüldü. <laughs> Değil mi? Çok mu üzüldü? Çok üzüldü. Ağladı arkadaşlar Mert. Beyazı kaldı şurada. Ama maalesef turuncusu yok. Şimdi Mert'e şöyle bir oyuncak aldık. Değil mi? Zaten çok çeşit yoktu arkadaşlar. Bir bu kaldı, bir de taç kaldı. Başka da yoktu zaten. Bunu bir açalım da bakalım nasıl bir oyuncakmış. Arkadaşlar oyunumuz bu şekilde. E şöyle e, böyle düz duruyor. Böyle yaparsa da, eğer şu şekilde yaparsa dövüş haline geçiyor değil mi Mert? Şöyle. Gayet güzel bir oyuncak. Beğendin mi oyuncağını Mert? Al bakalım. Ee, buradan kalkınca da eve gideceğiz arkadaşlar. Biz aslında tavşan Memo gelmişti buraya gösteriye. Aslında biz ona gittik. Ee, ama çok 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 kalabalık olduğu için maalesef hiç çekemedim. Hiç çekemedim.
Bak, bakın.
Çok fazla kalabalıktı.
Bak birinci de gitmedim, ikinci de gittim değil mi?
Evet. O yüzden maalesef orayı çekemedik.
Orada nasıldı bir şey biliyor musun?
Zaten Mert yemeğini yedikten sonra da e, eve gideceğiz.
Bak, bak şimdi bak orada böyle şarkı filan Memo gelmişti.
Çünkü akşam oldu.
Şimdi mesela bak mesela kahvaltıda ne yiyoruz? Zeytin. Onun sevdiği ne turuncu?
Vallahi Mert şu an seni arkadaşlar duymuyor. Çünkü burası çok fazla gürültülü arkadaşlar.
Evet.
Ee, biz artık evde görüşelim.
Evde çekelim, tamam. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Mert öyle yapma, bak balonu patlatacaksın şimdi bu çubukla.
He, bak.
Evet, burada bizim Türk bayrağımız var. Değil mi?
Şekerimiz
Şeker aldı Mert kalpli. Balon aldı, oyuncak aldı. Nasıl Mert, e, çocuk bayramı güzel geçti mi?
güzel.
Arkadaşlar biz orada e, yuk- e, şeyden Mert yemek yerken dedik. Hani biz e, bugün şey geldi, akıllı tavşan Memo geldi ama e, maalesef orada hiç çekemedik.
E, çünkü çok çok kalabalıktı. Eğer bir resim koyabilirsem e, videonun en sonuna koyarım bir resim. Eğer güzel bir resim çekebildiysem koyarım.
Hmm.
Eğer çekemediysem koymam artık.
Güzel. Tadı çok güzel.
Güzel mi? İyi bakalım, ne yapalım artık, bugünü kapatalım. Arkadaşlar tekrar yirmi üç Nisan'ı kutlayalım.
Dur bir kere
Çocuk bayramını, değil mi?
dur bir kere oynayayım da göstereyim.
Oyna bakalım. Uuu, uçuyor, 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 uçuyor balon.
Bak, bak tuttum. Ah, ah, dur, dur bir kere tutayım da sana. Aa tuttum bak. Bakın arkadaşlar. Çocuk bayramını kutlu olsun.
Çocuk bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Bakın bir de bayrak.
Hu hu. <laughs> Yarın tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.